Duru güne piyanoyla başladı. Anneciğim ne yapıyorsun? Hmm. Ben de şakacı korsanı getirmiştim. Oynayalım mı?
Evet.
Haydi o zaman.
Ben de arkadaşlar.
Evet, merhaba de arkadaşlara.
Arkadaşlar merhaba. Bugün şakacı korsanları oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bunu oynarken çok eğleniyoruz.
Anne sen,
Duru biraz küçüktü, bundan <laughs> çok korkuyordu zıpladığı zaman. Ama şimdi eğleniyor değil mi?
anne sen takma bunu.
Sen mi takacaksın bugün? Tamam. Normalde karşılıklı oynuyorduk. Kimde zıplarsa o kaybediyordu. Şimdi sanırım Duru şakacı korsanı sizlere göstermek istiyor.
Yedi atın yerine, yedi atın yerine, yedi atın yerine,
Hadi bakalım. Tamam anneciğim.
yedi atın.
Bakalım nerede zıplayacak? Zıplamadı da.
Yıldız.
Gördüğünüz üzere şakacı korsanımız böyle. Haydi Duru, haydi Duru, haydi. <laughs>
Korsan şimdi bana döndü.
Dadan, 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 dadan. <laughs>
Neden?
Onda zıpladı anneciğim. Ama sen de zıpladın. <laughs> Duru. <laughs> Kuzum, al bakalım şakacı korsanını.
Ah!
Tabii zıpladıktan sonra Duru yerini unutmayıp koyup tekrar tekrar zıplatmaya çalışıyor. <laughs> Peki biz şimdi bunu karşılıklı oynamaya başlayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.